Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir haftalık bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. İkinci yeni şiiri sonrasında toplumcu şiirle karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son videomuz ikinci yeni şiirindeydi. Hemen sonrasında 1960 ve 80 yılları arasında geçerliliğini koruyan ikinci yeni sonrası toplumcu şiiri işleyeceğiz bugün. Baktığımız zaman bu şiirin özelliklerine, şiir sosyal ve politik sorunlar karşısında bireyin eleştirel duruşunu, özgürlük arayışını yansıtmalıdır diyorlar. Yani bireyin özgür tutumunu, hayata karşı eleştirel tutumunu ya da sosyal ve politik sorunlara karşı tutumunu şiir yansıtmalıdır görüşüne sahiptirler. İkinci yeni şiirinin aksine umut ve yarına inançları vardır. Direnme ve isyan konuları şiire hakimdir. Şairler kendilerini toplumun sözcüsü olarak görürler. İkinci yeni şiiri kapalı bir özellik gösterirken ikinci yeni sonrası toplumcu şiir ise açık anlamıyla dikkat çeker. Bu zaten genel olarak toplumcu şiirlerimizin ortak özelliği olarak gösterilebilir arkadaşlar. Topluma hitap eden şiirler yazıyorsak dolayısıyla açık anlamlı şiirler yazmamız gerekiyor. Biçimden çok içeriğe önem verirler. Yani ne anlattığımız önemli burada arkadaşlar. Nasıl anlattığımız değil. Toplumsal mesajları etkili kılmak için slogan üslubundan yararlanırlar. Öyle şiirler yazarlar ki arkadaşlar. Hani bu serbest nazım toplumcu şiirde anlatmıştık. Nazım Hikmet, Ercüment Behzat Lav, Hazan İzzettin Dinamo'da. Propaganda amaçlı, yani halkı heyecana sürükleyen, halkı böyle galeyana getirecek propaganda amaçlı şiirler yazmayı tercih etmişler. Şiiri toplum bilincini uyaran ve toplumu dönüştüren bireysel ses olarak değerlendirmişler. İkinci yeni sonrası toplumcu şiiri savunan şairlerde 1940 toplumcuları ve Nazım Hikmet, Namık Kemal, Tevfik Fikret ve Mehmet Akif gibi şairler arasında şiire toplumsal bir işlev yükleme bakımından ortaklık vardır. Yani amaçları aslında topluma yönelik yazmaktır. Bu saydığımız bütün şairlerde olduğu gibi. Marksizm ve komünizm felsefelerine dayalı şiirler yazmışlar. Geleneksel söyleyişlerden yararlanmışlardır diyoruz. Peki dedik ki özellikle eleştirel duruşu, özgürlük arayışı, inanç, direnme ve isyan var demiştik değil mi bu sanatçılarda? Ben o Bu toplumcu şiir temsilcilerinde bu inanç, direnme ve isyan konularını sizlere hatırlatsın diye Asinar olarak <laughs> kodladım arkadaşlar. Belki bu şekilde daha fazla aklınızda kalabilir. Peki bu Asinar diye kodladığımız ikinci yeni sonrası toplumcu şiirimizde kimler var? Ataol Behramoğlu, Süreyya Berfe, İsmet Özel, Nihat Behram ve Refik Durbaş'ı göreceğiz arkadaşlar. Bunlar ikinci yeni sonrası toplumcu şiirimizin genel özellikleri ve temsilcileriydi. Şairlerimize geçecek olursak öncelikle Ataol Behramoğlu'ndan başlıyoruz. Şiirde zaman zaman sloganvari söyleyişleri vardır. Yaşananları ve yaşadıklarını şiire yansıtan bir şairdir. İsmet Özel'le birlikte Halkın Dostları dergisini, kardeşi Nihat Behram ile Militan dergisini çıkarmıştır. Bir Gün Mutlaka adlı şiiri onun toplumcu gerçekçi yönünü yansıtan beyanname özelliğini taşır. Kendi hayatını soyutlayan edilgen bir sanat anlayışına karşı çıkar. Yani diyor ki sanat nesne gibi olmayacak. Sanat yapmak bizim neyimiz olacak arkadaşlar? Amacımız olmayacak. Bizim esas amacımız toplum. Sanat bu yüzden toplumun önüne geçmemelidir diyor arkadaşlar Ataol Behramoğlu. Özellikle dikkat etmeniz gereken eserlerin üzerine yıldız koydum. Bir Ermeni General, Bir Gün Mutlaka, İyi Bir Yurttaş Aranıyor, Türkiye Üzgün Yurdum, Bebeklerin Ulusu Yok, Yaşadıklarımdan Öğrendiğim Bir Şey Var, Aşk İki Kişiliktir gibi eserleri önemlidir Ataol Behramoğlu'nun. Gelelim Süreyya Berfe'ye. İkinci yeni etkisiyle ilk şiirlerinde soyutlamalara başvuran bir şairimiz Süreyya Berfe. 1965'ten sonra insanlarla dertleşmek isteyen, düz yazıya yaklaşan şiire yöneldiğini görüyoruz. En fazla karşınıza gelecek olan eserleri Gün Ola, Nabiga, Folklor Söyledi Ben Yazdım, Savrulan gibi eserleridir. Bunlara özellikle dikkat ediyorsunuz. Gelelim Ataol Behramoğlu'nun kardeşi Nihat Behram'a. Hani hocam bunlar kardeş madem neden soyadları benzemiyor derseniz arkadaşlar Nihat Behram özellikle siyasi içerikli yazılarından dolayı defalarca yargılanıyor. Bir dönem yurt dışına kaçıyor. Arandığı sıralarda da soyadındaki o oğul kelimesini atıyor. 1975'te abi Ataol Behramoğlu ile birlikte Militan dergisini çıkarıyor. Sözcük dağarcığı çok geniş olan bir şairden bahsediyoruz. Doğayı, toplumu mutlaka şiirlerinde işliyor. Halkın Dostları, Militan, Güney dergilerini çıkarıyor. Marksist ve toplumcu anlayışa sahip bir yazar. 1986'da vatandaşlıktan çıkarılan şairimiz 1996'da yeniden vatandaşlığa alınıyor.
Şiirlerimize bakalım. Hayatımız üstüne şiirler, fırtınayla borayla denenmiş arkadaşlıklar, dövüşe dövüşe yürünecek, hayatı tutuşturan acılar. Özellikle bakın Nihat Behram'ın belgesel anlatı tarzındaki Dar Ağacında Üç Fidan adlı eseri çok meşhurdur. Özellikle buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Gelelim Refik Durbaş'a. Kendine özgü dil ve betimlemeleriyle dikkat çeken bir sanatçımız. Çarşıların, işçi kızların, pazar yerlerinin doğduğu yerden ayrılıp doğduğu yerde var olması çabası veren insanların şairi olarak tanınır. Marksist ideoloji ve bu yolda verilen mücadeleleri anlatır Sayın Refik Durbaş. Şiirleri Kuş Tufanı, Hücremde Ay Işığı, Çırak Aranıyor, İkinci Baskı, Çaylar Şirketten ki bunun yanına yıldız koymuşum çok fazla çıkar. Menzil, İki Sevda Arasında, Kara Sevda, Nereye Uçar Gökyüzü, Düşler Şairi önde gelenlerdir. Evet, İsmet Özel'deyiz. Arkadaşlar, İsmet Özel'in şiir anlayışını, sanat hayatını biz iki dönemde inceliyoruz. İlk döneminde Marksizm şiirinin yol haritasını belirler. Devrimci duygularla halkın sorunlarını, emekçi sınıfın mücadelesini, haksızlıkları işler. Bu anlayış içerisinde Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Cinayetler kitabı gibi eserler verir. Sanat hayatının ikinci döneminde ise toplumcu şiir çizgisinden uzaklaşır, mistik dinsel bir duyarlılığa yönelir. İnsanın varoluş sorunlarını irdeler ve bu anlayışla mistik ve dinsel bir duyarlılıkla yazdığı eserlerinde de Celladıma Gülümserken, Erbay'ın yazdığı önemli eserlerdir bu dönemde. Esrarlı, özgün imgeli, güçlü ve vurucu şiirler yaratır. Sloganlaşan dizeler oluşur. Eserlerine bakalım ki eserleri de bakın İsmet Özel'in çok fazla karşınıza gelecek nitelikte eserler. Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Cinayetler Kitabı, Celladıma Gülümserken, Erbay'ın Bir Yusuf Masalı olmak üzere. Buradan Evet İsyan, Celladıma Gülümserken, Erbay'ın bir tık daha fazla sorularda karşınıza gelebilir. Şiir okuma kılavuzu, zor zamanda konuşmak, taşları yemek yasak, surat asmak hakkımız, tavşanın randevusu, bakanlar ve görenler, şairin devriye nöbeti gibi deneme yazıları da vardır arkadaşlar. Evet, bu şairlerimiz kimlerdi? İkinci yeni sonrası oluşan toplumcu şiiri yansıtan şairlerimizdi arkadaşlar. Bu konudan sonraki konumuz 1980 sonrası Türk şiirimiz olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videomuzu beğenmeyi, ki tabii ki beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Instagram'da da sizlerleyiz arkadaşlar. Aynı isimde de bizleri oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.